Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkes iyidir inşallah. Herkes yavaş yavaş artık 15'ine geliyor. Ramazan 15 gün kalıyor. Daha daha azalıyor. İnşallah herkes rahatlıkla yapabiliyordur. Yapmayanlar da Allah ne yapalım? Güç kuvvet versin. Şimdi arkadaşlar geçen gün dolaba ben biliyorsunuz köfte basmıştım. Anne köftesi yapmıştım. Anne köftesinden dolapta ya biz kimler durutur mu? Dediler şöyle evde kalmış pidelerim de vardı. Güzel bir anne şöyle soslu güzel bir köfte yapalım. Şöyle yanına garnitürler kızartacağız. Bir şeyler yapacağız. Bir akşam yemeği menüsü hazırlayacağız arkadaşlar. Şimdi tarifime geçelim. Arkadaşlar sosunu yapmak için birebir benim tanıdık bir abim var, lokantacı. Ona sordum ki dedim döner sosları nasıl oluyor? Burada Antalya'da meşhur bir dönerci var. O da dedi ki abim dedi böyle normal yapıyoruz. Ya abi benim sosum o dedim. 2 kaşıktan fazla şöyle 2,5 yemek kaşığı kadar domates salçası, ama domates salçası ev salçası değil arkadaşlar. Hazır salça olacak. İlla ki bu hazır salçadan oluyor. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Altı açık. Buna su ekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle koyu normal kıvama getiresiye kadar. Şöyle normal kıvama getiresiye kadar yaklaşık bir bardaktan fazla oluyor. Yani bir kaşık bir bardak kadar oluyor. 2 kaşık geçtiği için 2,5 su bardağı normal su koyuyoruz. Yani kaynatılmış su değil. Şöyle domatesi yapacağınız ürüne kadar. Hani bir kaşıktan da yapabilirsiniz. Bir kaşıktan bir su bardağı göre ayarlayın. Bir kaşık yaparsanız bir yemek kaşığı da sıvı yağ koyun. Fazla değil. Çünkü üstüne bunun tereyağı koyacağız. O yağ ile özleşsin diyerekten. Şöyle bunu güzel bir kıvam getirmemiz lazım arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş acele etmeden şöyle güzel güzel bir kıvama getireceğiz. Üstüne koyacağımız bir sos bu. Şöyle onun altını ben açıyorum çünkü kaynaması lazım, özleşmesi lazım. Salça kokusunun gitmesi lazım. Bunun içine böyle parmağınızın ucuyla bir çilkim dediğimiz karabiber atıyoruz. Şöyle bir çilkim dediğimiz karabiber atıyoruz. Çok az. Çünkü bu salça tuzsuz olduğu için tatlı kaşığın ucuyla da tuz bırakıyorum. Benim bu ölçüye göre siz ona göre ayarlayın. Bir kaşıktan yapacaksanız daha az yapın. Şöyle güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi o kaynamaya bıraktık. Üstüne dökeceğimiz tereyağı var burada arkadaşlar.
Şimdi şuraya pidelerimizi doğrayalım. Böyle geniş şeyim ve çukur tavam olmadığı için arkadaşlar tenceremi kullanacağım. Pilav tenceremi. Şöyle bir annem. Şöyle benim bayat pidem var. Dünden kalan. Şöyle önce ortadan bir keselim de. Tahtam benim küçük ya. Yerim dar biliyorsunuz. Şöyle şöyle küçük küçük keseceğiz. Kare kare keseceğiz ki güzelce her yeri ısınsın. Bunu yumurtalı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tereyağı atın bunu. Kavururken yumurtasını kırın. Kahvaltılarınıza bayat ekmek çok güzel olur. Sahurda da yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şöyle kestiklerimi şuraya atayım. Şöyle kare kare. Zaten pidem yumuşacık. Poşetinden çıkarmadım. Şöyle güzel güzel keselim. Yani pideyi kare kare keseceğiz. Şöyle bunu nasıl kesebileceğim anlamadım. Şöyle keselim. Şeyim de kaynamaya başladı. Sosu. Çünkü sosu güzelce kaynatmazsanız arkadaşlar domates domates kokar. Hani onun güzel yapılması lazım. Kaynaması lazım. İlla güzel olacak o. Onun çaresi yok. Şöyle güzelce pidelerimi şunu da göstereyim. Ötekileri ben kendim doldurup gelirim. Tavama 2 yemek kaşığı kadar arkadaşlar sıvı yağ döktüm. Hani şöyle buzdolabına kaldırmıştım ya. Şöyle kişiye özel. Yani istediğiniz kadar kaldırabilirsiniz. Şimdi biz 4 kişi olduğumuz için akşama büyük olan, küçük olan, baba anne yiyeceğiz. Şimdi bunları kızartacağım arkadaşlar. Ben bunu dondurucudan çıkardım. Dolabımda beklettim. Şöyle tavama koyuyorum. Çok yağ koymadım sebebi yani normalde hiç yağ koymasak da olur. Bunun arkasından domates, biber, bir de şey kızartacağım. Soğan. Çünkü yağ koymazsam köftenin yağı çıkmaz. O da lezzetli olmaz. Güzel şöyle bir soslu kebap gibi bir şey olacak arkadaşlar. Şöyle. Bu da öteki devreye kalsın. Şimdi arkadaşlar pideme daha erken. Bunları mecbur bekleyip bu tavaya alacağım. Sıcak korumak amaçlı. Pidelerimi kestim. Gördüğünüz üzere küçücük küçücük. Çok güzel oldu. Sosumun altını kıstım. Kıvam bu arkadaşlar. Pidenin üstüne koyacağımız kıvam bu. Tereyağımı eritiyorum. Üstüne koyacağız tereyağı da. Bir tava kızartıp artık yavaş yavaş göstereceğim size mecburen. Çünkü bu soğuyunca tadı olmaz. Yapalım gelelim. Arkadaşlar köfteyi şöyle yaptım ya. Bunun yağından şöyle birazcık buraya döküyorum.
Çünkü bizimkiler çok sabırsız gerçekten. Şöyle şurayı da sileyim de arkadaşlar yanmasın. Zaten kıymamız orta yağlı olduğu için güzel olacak. Şimdi şöyle yanına garnitür olarak soğan pişireceğiz. Şöyle biberim var arkadaşlar. Biberleriniz uzunsa şöyle kenarlarından bir çizgi atın da kızarırken şey olmasın. Şu şöyle. Şöyle 4-5 tane yapayım. Evet. Şöyle. Şimdi çeri domateslerim var arkadaşlar. Şöyle bir bıçak atıyorum. Ve böyle bırakıyorum. Oradan hava alsınlar. Böyle bunları soteleyeceğiz ya arkadaşlar. Şöyle fazla yemek isteyenler diye ben fazla fazla attım. Şimdi bu kızardı zaten. Hemen döndürüyoruz. Şöyle bir masa yardımıyla. Altı kısık ateşli arkadaşlar. Çünkü içi de pişsin diyerekten yavaş yavaş, hiç acele etmeyelim. Yavaş yavaş şöyle güzelce pişirelim. Tereyağımız eriyor. Onlar soteleniyor. Şöyle. Evet. Şimdi bunları yaparken neyimiz kaldı? Pidem kaldı. Pidem ortada kaldı arkadaşlar. Şöyle bir tava daha çıkarayım da arkadaşlar. Fatoş ne yaptın? Üç erkeğin arasında kaldı. Dur şöyle. Şu büyük tavayı şuraya koyalım. Sosumuzu alalım şöyle bir kenara. Allah'ım şu Ramazan günü diyorum yine. Büyük büyük evler nasip etsin. Arkadaşlar şu tavayı açtık altını. Şu tereyağımızdan bir kaşık kadar şöyle hemen üstüne de koyacağız ya, fazlaya gerek yok. Bir kaşık kadar attık. Şöyle pidelerimizden attık. Birazcık bunları sıcacık döndürelim. Köftelerim de oldu. Şöyle. Onları da bir tabağa alayım. Şöyle bir tane döndüreyim ben şunları. Bir tane kızarsın arkadaşlar. Güzelce kızartalım. Hiç acelemiz yok. Yaptığımız işi önce kendimiz sonra başkası beğensin derler ya. Köftelerimiz hazır olmasına rağmen arkadaşlar bak ne kadar vakit alıyor. Bunları da çevireyim.
Hakkınızı helal edin. Öyle güzel kokuyor ki arkadaşlar şu menüde. Bunu sabah kahvaltısında bile yapın yiyin. Benim böyle bir patatesli tarifim vardı. Şöyle biberlerle domatesler, soğanlar kızardı mı o kadar güzel oluyor ki. Arkadaşlar şöyle birazcık da tuz atıyorum üstüne. Şöyle hemen tuzunu kendisine verelim. Evet. Artık köftelerimi alıyorum. Şimdi tekrar atalım. Şöyle üstüne kaç tane yaptık? 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane yapmışız. Şöyle 4-5 tane daha yapsak 5'er tane yeter gibi geliyor. Evet. Şimdi şöyle ekmeklerimiz kızarıyor arkadaşlar. Şöyle dursun yani bir tereyağıyla şöyle bir kendine gelsin. Çünkü üstüne de dökeceğiz ya. Şöyle taşanlar olursun artık, yapacak bir şey yok. O bayağı kendini döndürdü. Şöyle. Bu sefer ekmeklerimizi aldık. Şöyle arkadaşlar. Duman üstünde daha sosumuzun. Pidelerimizin üstüne şöyle güzelcik bir gezdiriyoruz. Şöyle güzelcik tereyağıyla kavrulmuş pidelerimizin üstüne böyle gezdirdik. Sonra o beklesin. Şu köftelerimi ısıtayım. Yani işte bir kişi yapar, 5 kişi yerse böyle olur arkadaşlar. Şöyle şunları yine döndürtüreyim. Şimdi köftelerimizi sıralıyoruz. Şöyle. Şöyle ne kadar isterseniz. Artık bu postaya bu kadar yapacağım. İkinci postaya geçeceğim ötekileri arkadaşlar. Şöyle yeterli. Tereyağımın altını açtım. Şimdi bu sostan arkadaşlar biraz daha dökeceğim köftelerin üstüne.
İsteyen yine tabağını aldıktan sonra dökebilir. Heh. Evet arkadaşlar, sosu döktükten sonra şu kızarmış olan biberlerimizden şöyle etrafına koyalım. Şöyle domateslerden koyalım. Soğan koyalım. Evet. Bir tane de şöyle biber koyalım. Onu kapatalım. Öteki postaya bekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi tereyağım yansın. Evet arkadaşlar, tereyağım yandı. Biberlerim de bir acıymış, sormayın gitsin. Genizlerimiz yandı. Allah'ım artık affetsin. Şöyle tereyağımızı birazcık yakalım arkadaşlar. Her şey hazır. Sadece tereyağı cızlatacağız. Bu sosu da yapın. Kesinlikle bu sosu denemeniz lazım arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Ben ikinci pidemizi de attım. Bir porsiyon daha. Şöyle. O da kavrulsun. Şöyle arada sırada şöyle şundan atayım arkadaşlar. Bizimkiler yağlı sevenler. Ha, yanmadı üstüne tereyağında. Evet, gel anne. Şimdi şöyle köftelerimizin üstüne köfte kebabı yaptık arkadaşlar. Arzuya göre yanına yoğurt koyun. Yani sizin dönerinizden, neyinizden, evde yapılanlardan daha mükemmel oldu. Lezzetine zaten hiç sorun olmaz. İkinci postayı da tekrar attım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kebabın mükemmel ötesi oldu. Tereyağısı, meyaz, isterseniz kenarına yoğurt koyabilirsiniz. Bir yanında çorba yapıp akşam yemeğiniz hazır. Köftem hazır olduğu halde ne kadar telaşlı görüyorsunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayanların aboneliğini, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşçakalın.